Burada Van depremiyle ilgili olarak birkaç hususu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın değerli arkadaşlarım, Van ilçeleriyle, beldeleriyle, köyleriyle bir milyon yüz altmış dört bin kişilik nüfusa sahip büyük bir şehrimiz. İnşallah iki bin on dörtte biz biliyorsunuz Van'ı da büyük şehir kapsamı içerisine alacağız ve iki bin on dört seçimlerine Van büyük şehir olarak girecek. Yasası tabii bu aralarda çıkacak. İlk deprem, yani yedi virgül iki şiddetindeki deprem olduğunda biz tüm imkanlarımızla bölgeye ulaştık. Ve ilk andan itibaren enkaz altındaki canlı kardeşlerimizi kurtarmaya, yaraları sarmaya, açıkta kalanların elinden tutmaya başladık. Ve bu saatlerle ifade edilen bir süreydi. Hemen deprem oldu ve bakan arkadaşlarım ve ben süratle bölgeye gittik. Arkadaşlarım üç saat gibi bir sürede oradaydılar. Ben de beş altı saat gibi bir sürede oraya ulaştık. Ve gece yarılarına kadar ben oradaydım. Arkadaşlarım ise orada görevlerini devam ettirmeye, adeta nöbet tutmaya devam ettiler. Ayrılmadılar. Orada kaldılar ve yaptığımız planlamayı aynen orada devam ettirdiler. Tabii hükümetimizle birlikte sağ olsunlar sivil toplum örgütlerimiz, silahlı kuvvetlerimiz, tüm belediyelerimiz hepsi burada adeta bir içtima. S T K'lar aynı şekilde. Türkiye genelinde tek tek vatandaşlarımız da Van'daki kardeşlerine el uzattılar. Yoğun bir yardım seferberliği başlattılar. Ancak dokuz Kasım'da Van'daki durumu ciddi şekilde ağırlaştıracak, derinleştirecek beş virgül altı şiddetinde ikinci bir deprem daha yaşadık. Bu ikinci deprem maalesef gerek bölgedeki yaşam şartlarını, gerek yardım çalışmalarını önemli ölçüde olumsuz etkiledi. İnsanlar sağlam dahi olsa evlerine girmekten çekindiler ve neredeyse şehrin tamamı için bir milyonu aşkın nüfus için barınma ihtiyacı hasıl oldu. Şiddetli soğuklar ve kar böyle afet durumlarında ilk adres olan çadırları yetersiz hale getirdi. Değerli arkadaşlarım, ne kadar güçlü olursanız olun, Ekonomisi ne kadar gelişmiş olursa olsun, hiçbir ülkenin kolay kolay üstesinden gelemeyeceği, yani anında tüm sorunları çözüm yoluna koyamayacağı bir afetle karşılaştık. Yaşanan aksaklıkların aynısı belki çok daha fazlasıyla bu konuda deneyimi çok çok ileri olan Japonya'da da yaşandı. Şili'de de yaşandı. Dünyanın en güçlü ekonomisi Amerika Birleşik Devletleri bin sekiz yüz kişinin öldüğü Katrina kasırgasının vurduğu eyaletlere haftalar boyunca ulaşamadı. Yardım götüremedi. Aylar, yıllar boyunca kasırganın yaralarını saramadı. Su misal emsal olmaz. Başka ülkelerin başarısızlıklarını, yetersizliklerini elbette bir kriter olarak alacak değiliz. Ama bir gerçeği de vurgulamak durumundayız. Türkiye genelindeki tüm vatandaşlarımız, Van'daki tüm kardeşlerimiz bilsin ki hükümet olarak, millet olarak Van'ın yaralarını sarmak, Van'ı normale döndürmek için gerçekten samimi.